Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz anne?
Hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, bugün ne yapıyoruz Yazel?
Dı
Evet, sürpriz yumurtalarımız var burada. Onlarla oynayacağız. Evet, uzun zamandır video atamıyoruz arkadaşlar. Çünkü sağlık sorunlarımız vardı. Onları atlattık ve şimdi buradayız. Evet arkadaşlar, burada Yazel ve Hüma'ya böyle sürpriz yumurtalar hazırladım. Onları vereceğim şimdi Hüma ve Yazel'e. Şöyle bakalım oyuncaklar ne çıkacak. Evet, bu senin Yazel. Evet. Bu da Hüma'nın yumurtası. Bunu da açalım şöyle. Al bakalım. Hadi içeri geçin bakalım. Oyuncaklarımız ne çıkacak? Hayretle bekliyoruz. Hadi geç bakalım şaşkınlar siz de. Şurada durun bakalım. Hadi aç bakalım Yazel'cim, aç. Hadi Hüma, açacak mısın artık? Çabuk ısır da görelim içindeki yumurtanın oyuncağını. Sürprizi ne acaba? Hüma, Yazel sen de yedin mi? Hadi çabuk.
Merhaba.
Şaşkın. Hadi yemedin mi şaşkın? Üstüne haline bak şunun ya. Şaşkına bakın ya. Hadi be şaşkın seni. Hüma, Yazel hadi seninki az kalmış. Hemen aç da bakalım ne çıktı sana. Buradaki şaşkın da Hüma'nın çikolatasını istiyor bu şaşkın. Hadi Hüma çabuk ya bak, alacak valla. Ay dökmüş şaşkın buraları, şuranın haline bak, al bakalım. Bu Nesquik'miş. Nesquik'liğini ye bakalım şaşkın bala, al bakalım. Gel buraya bakalım. Şaşkın ya sevmedi bunu galiba. Hadi Hüma açmadın mı daha ya? Şaşkın Hüma hadi aç bakalım. Ay açalım hemen şunu ya. Ay nereye düştü? Buradaymış bu da. Ay bu da çok zor açılıyor arkadaşlar. Şu ne ya? Nasıl açacağız bunu şimdi? Evet arkadaşlar, Hüma'nın oyuncağı burada. Ne çıkmış böyle, bir değişik bir şey var burada ya. Bu ne böyle ya? Allah Allah. İçi boş sanki. <laughs> Şöyle bir şeymiş arkadaşlar. Ben hemen bunu yapayım da bir dakika bekleyin. Ay arkadaşlar bakın ya, şöyle bir şey oldu. Çok güzelmiş. Hüma baksana, senin oyuncağın buymuş. Beğendin mi Hüma oyuncağını? Çok güzel, ben çok beğendim. Şimdi şaşkın Yazel'in oyuncağına bakalım. Ver bakalım şimdi sıra seninkinde. Hep ıslatmış şaşkın şey. Hemen şunu açayım da. Arkadaşlar Yazel'inki biraz büyük gibi sanki. Çok zor açıldı şaşkın. Bu ne ya? Bu neymiş şöyle bakayım. Şöyle açalım bakalım. Ay onunki de şöyle simite benziyor. Bu ne böyle, ne kadar güzel ya. Arkadaşlar Yazel'in oyuncağını yapamadık. Babası gelince yapsın şaşkının. Çünkü yapılmıyor. Çok zor ya. Kırık mı ne acaba bu şaşkınlar, nasıl vermişler böyle bir oyuncak bilmiyorum ki. Sen ne yapıyorsun şaşkın Hüma? Ay şunun ağzına bak, gel hemen ağzını yıkayalım. Koş kalk, elini yüzünü yıkayalım. Şuranın haline bak ya. Koltukların haline bak Hüma, ne yapmışsın sen öyle?
Kalk çabuk kalk. Koş bakalım şaşkın. Şaşkın Hüma. Elini batırmış ya, şuna bak. Gel bakalım. Çık bakalım, tabureni getir bakalım onu. Dur bakayım ben alayım şaşkın seni. Babası Hüma'ya ne yaptı? Evet çok güzel bir şey yaptı. Bir dakika aşkım, bir dakika şöyle alalım.
Baba.
Hadi çık bakalım üstüne. Uzat ellerini bakalım. Hadi yıkayalım. Yıka yıka yıka. Tamam kollarını sürme.
Ama
Ellerini çekebilirsin. Şöyle ağzını yıkayalım şaşkın seni.
ama ağzımı da yakışsana.
Tamam bitti şimdi çıkalım.
Ana.
Hadi senin de ağzını sürelim şöyle suyu böyle. Aa. Tamam hadi çıkalım Yumoş. Ay hadi çıkalım Hüma. Bak şu şaşkına bak ya. Çorabının teki nerede şaşkın seni ya.
Baba
Hemen buna çıkmak istiyor şaşkın. Hadi biz çıkalım, o gelir.
ama anamı yerden attım.
Hadi koşun. Anneciğim senin oyuncağın olmuyor ya.
Ama ama ben yapayım.
Oyuncağın kırık senin, ne yapalım? Ama yapılmıyor şaşkın, neden küsüyorsun hemen?
Ben yaptım. Onlarla ben yaptım.
Olmuyor şaşkın ama çöpe attım ben onu ya.
Evet, ben attım.
Çünkü kırıktı ya Yazel'cim.
Bana yakışmıyor ama.
Sakız vermiyorum size. Siz hakkınızı kaybettiniz şaşkınlar. Ne yapıyorsunuz şaşkınlar, nereye?
Ama ben, benim ona...
Hadi arkadaşlar hoşçakalın.
Baba.
Beğenmeyi, bildirimleri açmayı.
Unutmayın. Bye bye. Kanalımızı abone unutmayın. Bye bye.